Bugün kardeşimle
beraber kurabiye yapacağız.
Evet, hem de renkli kurabiyelerden.
Renkli renkli.
Şimdi kelebek yapalım bakalım. Wow, süper oldu.
Ama tasımızda turuncu ve beyaz da var.
Evet. Bak böyle renkli renkli yaptık. Turuncu, beyaz, bir de kırmızı hamur. Şimdi bunları güzelce şekillendirelim. Ondan sonra sonunda tepsinin gösterelim.
Aa, burada mıydınız? Görmedim, pardon. Kurabiye yapıyordum da. Ben bugün damlacık şekilli kurabiye yapıyorum. Bunları renklendirmek için kakaolu yaparsanız kakao da kullanabilirsiniz. Yani siyah. Yapmak isterseniz kakao kullanın. Benim yöntemim çok güzeldi.
Bakayım. Tamam. Bir tane daha yap.
Evet, bir tane daha yapıyorum.
Çiçek yap onda.
Çiçek. Çiçeği çok seviyorum.
Tamam. Yeter.
Bir tane çiçek yaptım. Bir damlacık, bir tane de çiçek.
Tamam. Az kaldı. Şimdi mermer desenli yaptım turuncuyla sade böyle. Şimdi biz bunları yaptık kardeşimle beraber. 170 dereceye atacağız. Önceden ısıtılmış. 7-8 dakikada pişiyormuş zaten. Kızarmadan alacağız bunları. Fırın ısınsın. Birkaç dakika atalım. Tepsileri fırına koyduk şimdi. Pişince de göstereceğim aynı şekilde. Çok güzel. Biraz daha pişsinler. Tadına da bakacağız. Söyleyeceğiz size. Şimdi bunlar pişti böyle. Turuncular böyle koyu renk oldu. Pembeler de kırmızı oldu. Bunlar da mermer gibi olanlar. Turuncu ve beyaz. Tadına bakalım. Şimdi tadına bakalım. Söyleyelim hemen nasıl oldu. Gayet güzel olmuş. Tavsiye ediyorum herkese. Altı çok güzel olmuş. Tarifini de altına yazayım. Yapmak isteyenler yapabilir. Melisa, tadı nasıl olmuş?
Bir bakalım önce. Çok güzel olmuş.
Kanal 7'deki filmler gibi oldu yemin ederim. <laughs>
Evet, bu tarifi bence siz de yapın.
Değil mi?
Hı hı.
Yapmazlarsa olmaz değil mi?
Olmaz.
<laughs> Dişlerin çok güzel Melisa.
<laughs>
<laughs>
Bu tarifi sadece rüyanızda görebilirsiniz.
Anam. Şimdi kardeşimin size söyleyecekleri var.
Evet, kanalımızı beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.